Arkadaşlar Draw A Stickman Epic ikiyi oynuyoruz. Arkadaşlar bir, bir önceki videoyu çektim. Draw A Stickman Epic iki. Bakın arkadaşlar, yeni bir karakterim geldi. Anahtar kalemim ve arkadaşlar şey kılıç kılıcım var. Anahtar kalem ve kılıcım. Ah, canım gitti. Arkadaşlar evet, şöyle girelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar videoyu beğenin. Daha sonra kanalımıza abone olun. Ondan sonra zil işaretine tıklayın. Eğer bunları yaptıysanız Uğur Bıçakçı ailesine katılmış olduğunuz demektir. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar video durdurun, geri geleceğiz.
Varsa o zaman tam yeter.
Sen şimdi yemeyeceksin değil mi? Ekmek yiyecek misin? Neyle yiyeceksin? Pilav var. İki buçukta ekmek varmış.
Yeter ya. Bir gideyim bakalım da.
Zaten pilav yedim.
Oha. Oha arkadaşlar. Arkadaşlar oha. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Of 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 arkadaşlar şunlara bak. Bunu biliyorum. Evet. Buraya kadar. Arkadaşlar o anahtar kalemi, kılıç kalemi, yumurta kalemi ve buz kalemi. Abi ben rüzgar kalemini alamadım, bir de bulut kalemini, ama diğerlerini aldım. Kılıç kalemi falan, kazma kalemi, yaprak kalemi. Arkadaşlar isterseniz size göstereyim nasıl aldığım kılıç kalemini hemen iki dakikada. Bir hemen şey göstereyim. Bir dakika. Ama şöyle yapalım. Settings. Delete save. You have sure. Dik. Bir tane adam yapalım. Kardeşimi yapacağım arkadaşlar, kardeşimi. Benim kardeşim kız değil. Saçını sarı yapmaya çalıştım. Şöyle.
Ayakkabılarını giysin kardeşim. Hoppala. Şöyle. Ney mi? Hey, hello. Hello, hello, hello. Kardeşim. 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 Bu olmadı böyle ya. Şöyle küçük kalemle.
Uğur. Uğur başladı ödevin.
Arkadaşlar hemen şöyle.
Uğur.
Arkadaşlar videomuzun geri.
Lord Cornwall'ın evine gitti.
Arkadaşlar geri geldik.
Büyük bir sofra hazırlamıştı ve konuklara hayatlarında yedikleri en armutlardan ikram edildi.
Bakın şimdi arkadaşlar. Bu dökülecek ya. Arkadaşlar göstereceğim şimdi sizi. Karakterleri falan çizdim, kötü karakteri.
Gerçekten de elma ve armutlar çok lezzetli.
Adını arkadaşlar Bob koydum.
Bunlar sizin malikanenizden mi?
Bob.
Peki bahçıvanınız kim Lord Cornwall?
Bob.
Aa, bahçıvanım yok.
Arkadaşlar ne oldu öyle?
Ama bir bahçıvan arıyorum.
Allah.
Bunlar pazardan. John adında bir meyve satıcısından.
Allah arkadaşlar ya.
Meyveleri özellikle bu gece için aldığını söyledi.
Of. Arkadaşlar ne yaptım ben?
Meyveci meyveden bayağı anlarmış.
Arkadaşlar.
Gerçekten çok egzotik.
Ben ne yaptım?
İşte biz bahçenizden de böyle meyveler beklerdik Lord Maxwell.
Arkadaşlar ya.
Lord Maxwell evine döndüğünde aşağılanmış hissetti.
Hemen Larson beni görmeye gelsin.
Yine değil de.
Tamam efendim.
Evet.
Larson kesinlikle bahçeyle daha çok ilgilenmeli.
Arkadaşlar ya.
Beni mi görmek istediniz lordum? Bu akşam Lord Cornwall'ın evinde en güzel, en leziz elma ve armutları yedik.
<laughs> Adını
Meyve satıcısına gitmelisin. Pazardan John adında birinin meyveleri nereden aldığını sor hemen.
Sonra da o çiftçinin kim olduğunu ve nasıl böyle lezzetli meyveler yetiştirdiğini öğren.
Stickman. Stickman.
Hmm, pazardan John mu? Ona daha bu sabah meyve sattım.
Evet arkadaşlar.
Bu akşam özel bir toplantı için armut istediğini söylemişti.
Hero, hero. Oh,
Sizin gittiğiniz toplantı için olduğunu bilmiyordum.
İlerleyelim. Kankamı da çizeyim.
Bahçenizden. Bu ben mi?
Stickman. Stickman değil. Stickman. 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 Hero Stickman. Evet arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar çok pis dökülecek ama ya. Sen de niye öyle atlıyorsun ki? Arkadaşlar bakın şimdi. Onu boş vereceğiz arkadaşlar biz şimdi. Onu ilk önce arkadaşlar biz bir boş verelim. Let's go diyor. Arkadaşlar oyunun bugu. Arkadaşlar oyunun bugu bakın arkadaşlar oyunun bugu. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Şöyle. Ben de kötü olacağım. Kankam kötü oldu bu. Bu hayatta ben kankasız yaşayamam. Hadi ben de kötü olayım. Yemek olamıyormuşuz. Hadi görüşürüz. Senin gel gel lan buraya. Girme o kitaba. Lan. Ben de gidiyorum valla bana ne. Yemek istemiyorum kitabın için. İlla gireceğim ya. F. Arkadaşlar gördünüz. Evet arkadaşlar video, video bitti. Görüşürüz. Bay bay.